Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Ramazan menüsü hazırladım. Menümüzde neler var? Tabii ki çorbamız, ana yemek, tatlımız. Ve tatlıdan başlayacağım. Tatlımızda neler lazım bize? Kaymak, yoğurt, normal yoğurt. Sizler evden yapabilirsiniz. Ve her zaman elinizin altında bulunan bisküvit. Her evde de bulunabilen bisküvit yani. Ve evde vardı ahududu, meyve lazım. Mevsimlik meyve kullanabilirsiniz. Yani ne şu anda portakalsa varsa ve kivi. Bunları şimdi bu sunumunu bardağa koyacağım. Üzeri içinde yulafla yulaf. Bu da fındık kavurdu, karamelizerini yaptım. Bunu da üzerine dökeceğiz. Bir kaşık şekerle kavurarak bunlar, bu çok güzel lezzet veriyor. Şey tatlının üzerinde kıtır kıtır. Şimdi bunları tabii hep beraber yapacağız. Önce tabii ne nasıl olacak? Bisküviyi biraz eziyorum. Bu ezildi bisküvimiz. Hemen bunları boşaltacağız bir kaba. Tabii ben biraz çabuk çalışıyorum ki yemeklerin üçünü de bu videoya sığdıram. Bir menümüz olsun komple. Tatlısı, çorbası. Aynı zamanda kaymak muhakkak. Eğer kaymak yoksa mascarpone olabilir, kaymak olabilir. Artık elde evinizde ne varsa yani bunlar muhakkak katmanız lazım. Yoksa lezzetli olmaz. Kaymak biraz fazla kaldı. Biraz sadece şunu da geçirelim. Bir kaşık bal koyalım. Bir kaşık yeter. Daha fazla olmasın. Tatlı.
Nasıl yapacağız? Bak, gayet çok kolay. Önce bisküviyi böyle altına koyalım, yerleştirelim, bastıralım. Ben şimdilik sadece iki porsiyon yapıyorum. Sizler tabii ne kadar kalabalıksanız o kadar yapabilirsiniz. Görünümü gerçekten güzel olacak. Şimdi tabii kivi de biraz ezmemiz lazım. Çok değil. Ve aynı zamanda ahududu da biraz ezilsin. Birini kırmızılı yapalım. Biri de yeşilli olsun. Renklerde bu. Gerçekten çok pratik ve çok lezzetli bir tatlı oluyor. Bol proteinli, az karbonhidrat olan böyle kat kat yani.
İşte bu da üzerine crunch olarak yaptığımız şey oluyor. Böyle lezzeti çok çok güzel oluyor. Bununla acayip bir lezzet veriyor bu. Ve balkonda bugün hava çok soğuk. İnşallah balkonda üşümezler. Nanem ve nane ile de süsleyebilirsiniz. Şimdi şeyimiz bitti. Tatlımız. Bunu şimdi soğumaya bırakacağım. Ve arkadaşlar şimdi çorbamızdan başlıyoruz. Buraya bir kaşık tereyağı koydum. Tereyağı yakmıyorum ben. Böyle kalıyor. Önce soğanı kavuruyorum. Oh, soğan da parça girmiş. Soğan kavrulduktan sonra pırasayı kavuracağım. Bir e, süt köpüklü patates çorbası olacak. Gerçekten oruçlar için, oruçlular için çok çok sağlıklı. Yani ama süt köpüğü olacak. Üzerine süt köpüğü yapacağız. Tıpkı cappuccino'ya benzer yani. Sonunda görüşürüz. Neler lazım bunun için? Gördüğünüz gibi havuç, e, e, kereviz, pırasa, çok bir, bir fındık kadar da zerde, zer, zencefil, zerdeçal değil, zencefil isimlerini katıyorum. Zencefil, yani az bir miktar zencefil. Bunlar tabii, şimdi bu kök sebzeler her zaman çorbaların koymak gerekiyor. Ama tabii her çorbaya da değil ama genelde yüzde doksan çorbalarda kök sebzenin bulunması gerekiyor. Çünkü lezzet veren kereviz, havuç ve pırasa. Bunun şimdi normal bir çorba olarak değil. Önce tabii soğan şimdi yanıyor. Biraz da önce pırasa kavrulsun ki lezzeti, aroması versin yani. Bunları tabii önceden doğradım. Doğramak hayli bir zaman. Zaten ben doğramaya başlarsam <laughs> gözleriniz kamaşır. Çok hızlı hızlı doğruyorum. Yani öyle doğramak da zorunda değilsiniz benim gibi. Beyaz yemekler tabii ki genelde beyaz biber kullanıyorum ben. Yoksa siyah, bu beyaz kalacak, kalacağı için, beyaz çorba olacağı için beyaz biber yani. Karabiber çorba yemeklerinizi her an öldürebilir yani karabiber. Şimdi bu biraz kavruluyor. Kavrulmaya kaldı. Bunları da koyalım. Böyle de kavrulsun.
Şöyle bir görelim. Bu kavrulmaya durunca biraz daha. Şimdi patatesi koyalım. Patatesler biraz kavrulduktan sonra tabii blenderdan geçireceğim. Ezilecek. Sonunda görüşürüz. Şimdilik videoyu stop yapacağız. Uzun süre pişmesi. Görüşürüz. Evet, çorbam bit-, bitti. Çoktu, ben azalttım yani. Tabii ister istemez çok oluyor. Şimdilik ben nasıl servis yapıldığını tabii ki mikserden geçirdim. Bak böyle çok e, e, naz, e, özenle yapılan bir patates çorbası. Şimdi bunu gerçekten sütlük, süt köpüğü üzerine gelmesi gerekiyor. Bu kadar yeter. Süt köpüğünü tabii de böyle illa da makine gerek mi yoksa makineniz bir herhangi bir çırpıcıyla da yapabilirsiniz yani. Şayet yoksa. Ama bu makineler her yerde de bulunuyor yani. Yok. Kakao, evet, biraz da kakao ekelim. Şöylece çorbamız patatesli, Almanların çok sevdiği ve yediği süt köpüklü patates çorbamız. Afiyet olsun. <laughs> Beni alma. Beni alma. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ana yemeğe geldik. Ana yemeğimizi bugün süt danadan dört yüz gram ince kıyıldım, doğradım süt dana ve iki yüz gram da mantar. Neler lazım? Biraz un, biraz da maydanoz dekoru için ve iki yüz milim de e, krema. Buna süt de koyabilirsiniz. Ve şimdi hemen kızartmaya başlayalım. iki kaşık sıvı yağ. Yağımız da artık lüks oldu. İkişer kaşık yeter. Ben zaten fazla yağ kullanmıyorum yemeklere. Mantarı ayrı kavuralım. Hadi soğan. Evet. Bir de soğanımız tabii ki. Önce soğanı kavuralım. Hı. Biraz şey oldu ama.
Arkadaşlar bir yanlışlık oldu. Eti koyacağım yerde soğanı koydum. Bir kaşık koyalım. Evet. Şimdi bunları kavuracağım ben. Krema halinde sote, et sotesi. Bu ana yemeğimiz olacak. Yanına da istediğiniz her şeyi koyup mercimek, e, pirinç pilavı, makarna. Ben ben şerit makarna yapacağım. Ee, başka şeyler istediğiniz şeyi koyabilirsiniz yani. Ya da kroketi yapabilirsiniz, patates haşlayabilirsiniz, bulgur pilavı yapabilirsiniz. Ne istiyorsanız yani istediğiniz bayla şey olarak e, yanına, yemeğin yanına. Ve bunda da çok protein var. Hem de sağlıklı, hazmi kolay. Yani bu hindi etiyle de oluyor, tavuk etiyle de oluyor. Süt dana bulmanız mümkün değilse başka bir hindi etini tavuk eti döşüyle de güzel oluyor yani et sote. Eğer bulursanız tabii daha iyi oluyor hindi e, dana, süt dana etiyle. Yumuşak oluyor, nazik oluyor. Şimdi biz bunları pişirdikten sonra yine sizlere göstereceğim. Biz, ben şimdi stop yapalım. Nasıl piştiğini görüyorsunuz. İşte sizlere size yani. Son halini göstereceğim. Stop yapalım. Arkadaşlar bitirdim. Bitti bak. Mantarla et sotesi. Şimdi krema koyacağım iki yüz milim. Bu beyaz kalacak tabi, beyaz oluyor. Beyaz bir yemek. Ve biraz da tat versin diye tereyağı kullanacağım buna. Ve aynı anda yine beyaz biber. Karabiber değil, karabiber daha çok siyahlandırır. Bu yem- beyaz yemekler, beyaz etler genelde beyaz kalıyor ve beyaz biber gerekiyor yani beyaz yemeklerde. Görüldüğü gibi. Ama tabii siz isteğinize göre yaparsanız yapın. Yani nasıl isterseniz. Fakat beyaz etler salçayı fazla sevmiyor yani. Balık olsun, tavuklar olsun, dana olsun. Çok az da un, çok az yapalım. Çok koyu olmasın. Sadece birazcık yani.
Evet arkadaşlar, bu da ana yemeğimiz. O da bitti. Şimdi servis yapacağım. Ve böyle görüldüğü gibi beyaz yemek. Yani her zaman da yani renkli şart değil. Bu da çok güzel oluyor. Gerçekten değer yani yapmanızı. Afiyet olsun.
Hast du in Ruhe nachher?